Şimdi Ayaz'la güreşmeye başlayacağız. Önce Ferda. Çak oğlum. Heh, hadi başla. Dön. Anneye karşı. Bir daha selamlaş. Vur. Başla. Hadi oğlum. Aferin oğlum.
Kafadan bastı.
Bas. Aferin, kafadan basacağız. Kafadan basacağız. Aferin.
Saçın çok ıslak olmuş.
Olsun babacığım, terlediğimiz için saçlarımız ıslanıyor. Başla devam.
Benim saçım ıslak.
Evet, başla devam. Ayaktan tut. Aferin. Çelmeyi takıyorsun. Bravo Ayaz.
Oh.
Tekrar babacığım hadi. Devam babam, yendim bir.
Düştüm baba.
Evet devam. Aferin, kalk.
Ay, ne düştüm?
Başla tekrar. Aferin. Aferin babam, başla.
Baba, şimdi şunu
Tuttuk, çelme taktık. Aferin. Aferin babam. Yendikten sonra rakibimizi yukarıya kaldırıyoruz. Kaldır beni babam, tut. Aferin, kaldır. Teşekkür ederim. Hadi devam. Biraz daha hızlı şimdi. Evet. Hızlı tutarak, bileklerden tutarak, şuralardan. Tamam mı? Rakibimizin bileklerinden tutarak. Karşıya devamlı rakibimizin ayaklarına bakacağız. Buralarına. Devam. Aferin oğlum, tut. Aferin.
şimdi şimdi
Ayak değil, ayağı her zaman vermem.
ama konuşma.
Hadi. Tamam, devam. Tut. Bak. Aferin babam, bak. Buradan takıyorsun, buradan. Buradan taktık. Düşürdük.
Aa, düştüm ben.
Aferin oğlum. Düşürdükten sonra ne yapacağız Ayaz? Gel göstereyim babam. Taktık, düşürdük rakibimizi.
Ben de düştüm.
Hemen hemen buraya geleceğiz. Tamam mı? Buraya. Kalk. Devam oğlum, yavaş yavaş. Aferin.
Şimdi ne yapacağım?
Ne yapalım? Ne yapmak istiyorsun?
Ne yapsak? Aa, buldum. Koşarım.
Hadi biraz da koşalım. Aferin oğlum. Her zaman güreş yok. Daha Ayaz üç yaşına yeni girecek. Aferin oğlum. Hadi bir.
Buraya, buraya, şuradan buraya gidiyor. Sonra buradan buraya gidiyorsun.
Evet babam. Hadi ben seni takip edeyim. Koş bakalım hadi. Aferin babam. Ben seni takip ediyorum Ayaz. Şimdi sen beni takip et. Aferin oğlum.
Şimdi sen beni takip et. Baba sen beni
Şimdi ne yapıyorum bak Ayaz. Takla atıyorum. Hop.
Hangisi? Bak ben de bak bak.
Hadi göstereyim sana. Aferin. Bravo.
Ben de.
Hadi bir daha oğlum. Aferin.
Hmm.
Aferin babam. Şimdi ayı yürüyüşü yapalım, gel. Böyle dur. Kaldır ayakları. Karşıya bak. Hadi yürü. Hadi kim hızlı? Hadi aferin, aferin. Aferin, aferin, aferin. <laughs> Aferin. Hadi şimdi senin istediğin bir şeyi yapalım. Ne yapmak istiyorsun?
Hmm. Hmm, buldum.
Evet.
Sıfır yaparım.
Yapalım babam.
İlk bacağımızı şöyle yapıyoruz.
Evet babacığım. Yaptık.
Bir de şöyle.
Bir de şu. Tamam. Sıra ben göstereyim mi? Sıra bende olsun mu?
Şöyle.
Evet. Bir de böyle. Aferin. Ayaz'ın istediği şeyleri yapıyoruz şu anda.
Bir de şu.
Evet.
Bir de şu.
Tamam babacığım. Egzersizlerimiz.
Bak yukarıda bir kuş var.
Evet.
Ne yapsak, ne yapsak? Aa burada.
Ne yapalım babacığım?
Koşalım.
Hadi koşalım o zaman babacığım. Her zaman her zaman güreş yapmamız olmaz.
Başta takip et. Beni takip et.
Takip ediyorum hadi.
Maskeni kelebek. Mama şeyini
Sıra sende. Buldum. Ben de bir hareket gösterebilir miyim?
Hı hı.
Gel o zaman. Böyle yap. Ben senin ayaklarından tutayım, sen bu şekilde yürü.
Tamam.
Bu şekilde kollarımız daha güçlü olur, tamam mı babacığım? Tuttum. Hadi yürü bakalım oğlum. Aferin. Aferin. Kalk bakalım. Şimdi ne yapalım?
Şimdi çarpışalım.
Oo!
Aa, bir daha.
Oh. Çok güçlü Ayaz.
Bir daha çarpışalım.
Ama nasıl çarpışacağız? Birbirimize zarar vermeden.
Tamam.
Sarılır gibi. Koş. Oo!
Aa, nasıl çarptım sizi?
Ayaz şimdi ne yapalım biliyor musun?
Hmm.
Şimdi sana bir şey söyleyebilir miyim?
Sıfır yaparım.
Tamam. Ben de bir fikir söyleyebilir miyim? Hani güreşte nasıl duruyorduk ayakta güreş yaparken?
Hmm, ayağımı şöyle yap.
Bak bu şekilde dur. Ellerimiz bu şekilde. Karşıya bakacağız rakibimize. Bileklerden tutacağız. Biraz daha eğil babacığım. Çok eğilme. Çok eğilmene gerek yok. Ayağın önde bir ayağımız. Bu şekilde. Bak bana şimdi gözlerinle. Aferin. Daya kafanı. Kollarımız omuzda. Aferin. Bu. Başladık şimdi güreşe. Aferin.
Aferin.
Kafadan bastıracağım.
Evet.
Ben ayaktan tutacağım bacağından.
Al. Tut babam. Çelme taktı.
Ha.
Oo.
Sen mi taktın?
Bravo. Bravo Ayaz. Bravo.
Ben çok güçlüyüm babama. Şöyle bacağımı şöyle yapıyorum, böyle taktı.
Uf ya, çok kuvvetli bu Ayaz ya.
Ben böyle taktı.
Tamam. Bir fikir söyleyebilir miyim?
Hı hı.
Şınav çekelim mi biraz?
Hı hı.
Hadi geç karşıma. Sen benim tam karşıma geç, bana bak. Tamam. Bu şekilde gözlerime bak. Kaldır ayakları. Aferin, hadi bir. Dinlen. Kalk. İki. Yat. Üç. Kalk. Aferin. Bir daha yat. Aferin. Şimdi koşalım mı?
Hı? Şimdi koşarım.
Hadi.
Tamam. Çarptım.
Oo. Şimdi oyun zamanı. Oo. Şimdi.
Çok eğlenceli. Eee bayıldım, düştüm.
Oo. Hadi hoşça kal de Ayaz. Bugünlük bu kadar yeterdi. Bugünlük bu kadar yeter babacığım. Seninle ne yaptık bugün? Hadi.
Bir kere daha spor yapalım.